Merhaba dostlar, kanala hoş geldiniz. Bu videoda Bitcoin'in detaylı teknik analizini yapacağız. Aynı zamanda hem Glassnode verilerine, hem Total 2'ye, hem Bitcoin'in dominansına, hem de korku ve hırs endeksine bakacağız. Bitcoin'in yaklaşık 1-1,5 aydır bir düşüş yaşadığını ve bunun karşısında altcoin'lerin ciddi anlamda ezildiğini görüyoruz. Dilerseniz hemen Glassnode'un birkaç metriğine bakalım. Glassnode'un verilerine bakmadan önce de videoyu beğenirseniz ve kanala abone olursanız çok sevinirim. Dilerseniz hemen geçelim. Glassnode'un verilerine baktığımızda Bitcoin'de bugün itibariyle mining zorluğunun yaklaşık %9.3 arttığını tabloda işaretli alanda bunu görebiliyoruz. Glassnode'da bakacağımız bir başka veri de kaldıraçlı işlemlerde insanların ne kadar zarar ettiği. Kaldıraçlı işlemlerde yaklaşık 600 milyon dolarla 875 milyon dolar arasında bir zarar yaşandığını görebiliyoruz. Şu kısımda ise 4 Aralık'ta bundan çok daha büyük bir kayıp yaşandığını bize söylüyor. Bitcoin 65 binlerden 30 binlere düştü. Herkes Bitcoin'in tekrar 65 binin üstüne çıkacağını düşünürken Bitcoin'in 40 bin dolarların altına düşmesiyle ciddi anlamda kaldıraçlı işlemlerden zarar edenler oldu. Çünkü çoğunluk 40 bin doların altına düşeceğini beklemiyordu. Hemen Coin360'a geçelim. Coin360'a geldiğimizde son bir güne baktığımızda bizi yeşil bir tablo karşılıyor. Ancak tablonun yeşil olmasına bakmayın. Şuradan son bir haftaya baktığımızda tablonun kırmızı olduğunu görebiliyoruz ve Bitcoin'in yaklaşık %17 bir geri çekilme yaşadığını, şu an 35 bin dolarlarda olduğunu ekranda görebiliyorsunuz. Ethereum'da daha büyük bir geri çekilme olmuş. Bitcoin'de %17'lik bir geri çekilme yaşanırken Ethereum'da %25'lik bir geri çekilme yaşandığını, Solana'da bundan daha fazla bir geri çekilme, %30 bir geri çekilme yaşandığını görebiliyoruz. Adacoin'de %19'luk, BNB'de ise %22'lik bir geri çekilme yaşandığını görebiliyoruz. Yine stabil coin'ler her zamanki gibi olağan değerini koruyor. Dilerseniz hemen korku ve hırs endeksine bakalım. Korku ve hırs endeksine baktığımızda korku ve hırs endeksi puanının 11'lerde olduğunu şu an görebiliyoruz. Bu puanın 11'lerde olması daha önceki videolarda söylemiştim. Her zaman bir alım fırsatıdır. Korku ne kadar artarsa bilinçsiz yatırımcı piyasadan uzaklaşır ve düşüş yaşandıkça yavaş yavaş balinaların piyasaya girdiğini görebiliriz. Biraz sonra grafiğe de bakacağız. Yavaş yavaş bu indeksin kırmızıya yaklaştığı sürece bizim yavaş yavaş kademeli alıma geçmemiz gerektiğini her zaman söylüyorum. Dilerseniz hemen CoinMarketCap'ten bu market cap verilerine bakalım. Total market cap'e baktığımızda yavaş yavaş total market cap'in, yani toplam market cap'in düşmeye başladığını görebiliyoruz. Total market cap verisi 2'ye 3'e ayrılıyor biliyorsunuz. Bitcoin harici toplam market cap'e baktığımızda bunun da grafiğine biraz sonra bakacağız. Yine burada da ciddi anlamda bir geri çekilme yaşandığını görebiliyoruz. Dominans grafiğine baktığımızda ise dominansta da ciddi anlamda bir geri çekilme yaşadığımızı görebiliyoruz.
Hemen Bitcoin'in dominans grafiğine bakalım. Bitcoin'in dominans grafiğine baktığımızda yine dominansta ciddi bir geri çekilme olduğunu görebiliyoruz. Bu dominans grafiğinde yanlış bilinen bir şey var. Bunu da hemen açıklamak istiyorum. Önceki videoların birinde açıklamıştım. Dominans azalırken her zaman altcoin'lere para akışı gerçekleşmez. Bunu da söylemek istiyorum. Altcoin'lere para akışı gerçekleşseydi şu an altcoin'lerin uçması gerekiyordu. Şu an dominansın düşmesine rağmen altcoin'lere para akışı olmadığını görüyoruz. Burada da Total 2 devreye giriyor. Bizim Bitcoin harici toplam total market cap'e bakmamız gerekiyor. Buna da biraz sonra bakacağız. Dominansta dip noktamız %40'lar. Şu anda dominansın %41'ler oranında olduğunu görebiliyoruz. Burada dominansın en azından nereye kadar çıkması gerekiyor? Bunu da hemen belirleyelim. En azından dominansın şuranın üzerine atması gerekiyor arkadaşlar. Bunu da hemen işaretleyelim. Burada en azından %42'lerin üzerine dominansın artması gerekiyor. Ciddi anlamda dominansın burada düştüğünü zaten görebiliyoruz. Burada ikinci olarak bizim dominansta aşmamız gereken eşiğe bakacak olursak %47'ler olduğunu söyleyebilirim. Dominansta %47'lerden sonra ise aşmamız gereken %49, %50 bizim barajımız var. Bu barajdan sonra artık Bitcoin'in yavaş yavaş artmaya başladığını görebiliriz. Bitcoin dominans grafiğinden sonra hemen Total 2'ye bakmak istiyorum. Total 2'de yani Bitcoin harici diğer coinlerde de 968 milyar doların olduğunu görebiliyoruz. Bu 1.19 trilyon doların üzerine çıkması gerekiyor. En azından bizim altcoin'lerde yavaş yavaş hareket görebilmemiz için şuranın üzerinde 1.19 trilyon doların üzerinde bizim yeşil mumlar vermemiz gerekiyor. Buranın üzerine attıktan sonra altcoin'lere yavaş yavaş para girişinin olduğunu söyleyebiliriz. Şuradaki sınırdan sonra ise altcoin'lere ciddi anlamda para akışının gerçekleşeceğini söyleyebiliriz. Bu sınırı bizim aşmamız gerekiyor. Hemen Bitcoin'in teknik analizine geçmek istiyorum. Bitcoin'in teknik analizine geldiğimizde ise haftalık bazda baktığımızda şu sarı olan orta Bollinger bandını şuradan itibaren, şuradaki mumdan itibaren kaybetmiş olduğumuzu görüyoruz. Şurada bir test olsa da buradan toparlanamadığımızı ve buradan aşağıya doğru Bitcoin'in alt Bollinger bandına kadar geldiğini görebiliyoruz. Bu orta Bollinger bandından alt Bollinger bandına gelmemiz yaklaşık 49 gün sürmüş. Bu 49 gün boyunca Bitcoin toparlanamamış ve burada biz haftalık bazda alt Bollinger bandının tam üzerindeyiz. Bu alt Bollinger bandından bir tepki yükselişi gelebilir arkadaşlar ve bu tepki yükselişi şu orta Bollinger bandı her ne kadar 52'yi gösterse de ben bu tepki yükselişinin bu kadar olacağını düşünmüyorum. Tepki yükselişinin en azından 43 bin dolar bantlarına kadar gelebileceğini, fiyatın buralara kadar çıkabileceğini yakın zamanda düşünüyorum. Ancak buradan sonra tekrar bir geri çekilme yaşayabiliriz. Bu ikinci düşüşten sonra artık Bitcoin'in toparlanabileceğini açıkçası düşünüyorum. Bugün biliyorsunuz haftalık kapanış var. Haftalık kapanışa da yaklaşık 12 saat kaldı. 12 saat sonra haftalık kapanış olacak. Bu haftalık kapanış en azından şu alt Bollinger Bandı'nın inşallah üzerinde olur. Altında olursa bir tık daha belki 34'lerden 35'lerden fiyat 33'lere kadar gelebilir. Bu haftalık kapanış bizim için çok önemli. Hemen Bitcoin'in 4 saatlik grafiğine geçmek istiyorum. Bitcoin'in 4 saatlik grafiğine geldiğimizde hemen dilerseniz Heikin Ashi ile başlayalım. Heikin Ashi'ye baktığımızda şuradaki mumdan sonra ciddi bir aşağıya doğru geri çekilme olduğunu görebiliyoruz. Ve 43 binlerden sonra hep fitilsiz bir mum aşağıya doğru vermiş durumdayız. Ve şu an şuradaki ara destekten Bitcoin tepkisini aldı ve yavaş yavaş yukarıya doğru yükseliyor gibi gösteriyor. Yaklaşık %4.67'lik bir yükseliş yaşamış. Ancak şu anki fiyatına geri çektiğimizde %3'lük bir küçük bir yükseliş yaşadığımızı burada görebiliyoruz. Buradaki tepki yükselişimiz bizim bu destekten de olabilir. Şuradaki destekten de olabilir. Yani hafif bir yükseliş yaşayıp tekrar buraya gelip tekrar biz yükselebiliriz. Ya da aşağıya şuradaki desteğe çekilip buradan yükselebiliriz. Şurada aşağıda da bizim 32.967 desteğimiz var. Heikin Ashi'de şurada bir doji mum vermiş durumdayız. Ancak ardından gelen yeşil mumların fitilsiz olmadığını görüyoruz. Şuradaki son mumumuz fitilsiz gibi gözüküyor. Ancak kapanış olmadan bunun için net bir şey söylemek yanlış olur. Hemen grafiğimizi normale alalım ve devam edelim. Tekrar mum grafiğine geldiğimizde hemen hareketli ortalamalara bakalım. Hareketli ortalamalara baktığımızda bizim öncelikle 200 günlük hareketli ortalamayı kaybettiğimizi, ardından 100 günlük ve 50 günlük hatta 20 günlük hareketli ortalamayı bile kaybettiğimizi tabloda görmekteyiz. En azından 20 günlük hareketli ortalamanın olduğu 37.786'nın üzerine gelmemiz. Daha sonra şuradaki ara desteğe denk gelen 39.000 40.000 civarlarındaki 50 günlük hareketli ortalamanın üzerine çıkmamız gerekiyor. Tabii ki bizim 200 günlük hareketli ortalamanın üzerine çıkmadığımız sürece Bitcoin'de ciddi yükselişler bekleyemediğimizi söyleyebilirim. Bunun da yaklaşık 43.000'in 44.000'in üzerinde olduğunu söyleyebilirim. Burada hareketli ortalamalarda durum bu şekilde. Hareketli ortalamalarda durum pek iç açıcı değil. Dilerseniz hemen Ichimoku bulutuna bakalım. Ichimoku bulutuna baktığımızda ise az önce nasıl hareketli ortalamalarda bizim 43-44 bin bandımız varsa Ichimoku bulutunda da şurada 42 bin dolar civarlarında bir desteğimiz var. Şu yeşil bulutun altında bir desteğimiz var. Bu desteği burada kaybettikten sonra bunlar genelde güçlü destekler oluyor. Bu destekleri kaybettiğimizde biz ciddi bir geri çekilme yaşayabiliyoruz.
Ki tabloda da göründüğü gibi buradan itibaren biz 42.000 desteğini kaybettikten sonra fiyatın ciddi anlamda geri çekildiğini görebiliyoruz. Fiyatın şuradaki destekten itibaren ne kadar geri çekildiğine bakacak olursak yaklaşık %17 oranında bir geri çekilme yaşadığımızı söyleyebilirim. Burada Ichimoku bulutunun diğer parametrelerine baktığımızda bu bulut bize bir müddet daha düşüşün devam edebileceğini söylüyor. Buradaki desteğimiz bizim şu an direnç konumuna geçmiş durumda. Sapma çizgisine baktığımızda yine sapma çizgisi fiyatların ve diğer parametrelerin altında. Ichimoku bulutunun diğer önemli iki verisi olan Tenkan-sen ve Kijun-sen'e bakmak istiyorum. Tenkan-sen ve Kijun-sen'e baktığımızda Tenkan-sen'in yine kırmızı çizgi olan Kijun-sen'i aşağıya doğru kestiğini görebiliyoruz. Mumların hala Tenkan-sen'in aşağısında olduğunu, burada şuradaki son mumda ise Tenkan-sen'in yavaş yavaş yukarısına doğru çıkmaya başladığını görebiliyoruz. Önce burada şuranın altında Tenkan-sen Kijun-sen'i yukarıya doğru kesecektir. Tabii yükseliş gerçekleşirse daha sonra küçük bir al sinyalimiz oluşacaktır. Burada tepki yükselişinin gelebileceğini söyledik. Tepki yükselişi buradaki destekten de gelebilir. Bir aşağıdaki destekten de gelebilir. Bu tepki yükselişimiz bizi ya 41 bantlarına kadar ya da 43.000 bantlarına kadar getirebilir. Buradaki bu tepki yükselişinden sonraki Bitcoin'in hareketi çok önemli. Buradan artık Bitcoin aşağıya mı atıyor bizi? Bu aşağıya attıktan sonra buradaki destekten mi dönecek yoksa tekrar aşağıdaki desteklere mi gelecek? Bunlara ilerleyen videolarda bakacağız. Bitcoin'in buradaki hareketine çok dikkat etmemiz gerekiyor. Buralar Bitcoin için yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte bence kademeli alım bölgeleridir. Artık buradan sonra Bitcoin'de açıkçası şunu beklememek gerekiyor. Yani Bitcoin işte 28 bin dolarların aşağısına düşecek, işte 15 bin dolarlara gelecek. Bunlar yaşanmayacaktır. Yaşanacağına açıkçası inanmıyorum. 30 bin dolardan sonra bizim artık hedefimiz Bitcoin'de daha yukarıları olacaktır. Bitcoin buralardan artık yükselişini yapmaya başlayacaktır. Hemen RSI'ye bakalım. RSI'ye baktığımızda RSI'nin şuradaki mumda yaklaşık 21'lere düştüğünü, hatta 19'lara kadar 20'lere kadar düştüğünü görebiliyoruz. RSI de bu noktaya gelmişken bence buralar kademeli alım bölgesidir. CCI'ye baktığımızda ise yine buradaki küçük yükselişten sonra CCI'nin yavaş yavaş yukarıya doğru yöneldiğini görüyoruz. Bu fake bir yönelme olabilir. Bunu da söylemek istiyorum. Burada bir müddet yataya bağlayabilir. Daha sonra tekrar aşağıya çekilebilir. Ya şuradaki desteğe ya da şuradaki desteğe çekilebilir. Beklemekte fayda var. En azından şuradaki alttaki 32.967 desteğinin işte aşağıya doğru mu kıracak? İşte burada 30 bin lira 28 bin lira gelecek mi? En azından Bence bir müddet daha beklemekte fayda var. Burada en azından dip noktasını bizim net olarak belirlememiz gerekiyor. Burada CCI'dan sonra hemen süper trende bakalım. Süper trende baktığımızda şuradaki 41.393'ten itibaren bize sat sinyali verdiğini ve süper trendin hala al sinyaline girmediğini görebiliyoruz. Burada süper trend açısından hem al sinyaline girmediğimiz için hem de burada dip noktamız tam olarak belli olmadığı için şu noktada biraz dikkatli olmakta fayda var. Dilerseniz destek ve direnç seviyelerine bakarak videoyu bitirelim. Hemen destek noktalarıyla başlayalım. Şu an Bitcoin 35.697'den işlem görüyor. Altta yakın zamanda fiyatın temas ettiği 34.545 desteğimiz var. Bir aşağıda ise bizim iki tane ara desteğimiz var. Bir tanesi 32.967, diğeri ise 30.733. Bir altta ise Bitcoin'in 65.000 dolardan 29.590'a indiği o meşhur direncimiz var. Bitcoin için artık 29.590 bence dip noktasıdır. Hemen üstteki fiyatlara bakalım. Üstteki dirençleri de hemen söyleyelim. Önümüzde 37.763, 41.200 ve 43.000 desteklerimiz var. Bitcoin'in şurada bir düşen trendinin olduğunu, şurada ise bir yükselen trendinin olduğunu söylemiştik. Buranın denk geldiği 54-56 bin bandını biz geçmediğimiz sürece Bitcoin'de ciddi yükselişler beklemediğimi söylemiştim. Destek ve dirençleri de söyledikten sonra dilerseniz videoyu burada bitirelim. Bu videoda Bitcoin'in ayrıntılı olarak teknik analizini yapmaya çalıştık. Bu tür teknik analiz videolarının devamı için kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bitcoin ile ilgili ve altcoin'lerle ilgili kendi görüşlerinizi de videonun altına yorumlar bölümüne bırakabilirsiniz. Bu videoluk bizden bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese bol şans.